no reason resentment underneath. I stand the law of retreat and will be friends. But right there is where it ends. Ooh, mm -hmm. oh, no, God. Kara gönüllü kursağındayım saf Burada hiçbir korsam ölümle iflah olmaz Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir yeterli mi? Otur biraz soluklan daha yolum var Keyfe bin keder çocuklar cebimde rüzgar Kesseler bırakmam misafirimsin Ölen birinden kalma, pijamalar gidin Cebimde baş, beş altı tane Türk şeker Sabah bir boş bulup da istemişti benden Ve pek tabii ki perdeler, dokunma böyle kalsın Her sabah gözünde kanlanan haramsın Para sonuna başlar ve çay boyunca durmaz Böyle susmak olmaz, birazcık anlat Sen seyirbaz, kılıçlar yutturan Birazcık anlat böyle bir kere gözümde bu kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine kimim ben burası ne? ağlamanın bedeline benzediğinde yanan bir mendil yanan dinamite işte öyle dişimi sıkıp gömüldüm kederime mezemiz masada az mezgitimiz eksik şarkılar ve rakı var kokun kadar keskin dinlediğimiz hiçbir şarkı etmedi teskin bizi. Çin duvarda asılı kin orada ilk resmin gidişin akşam oldu pazar kapanışı gibi sokaklar angarya ve çarçok çadır ipi Odanın içine radyodan sızan hayaletin Çıkardık fillerini unutmayı hayal edip Bir alçak bunu diyebilir ancak inanmam Bir alçak buna gülebilir ancak Biraz da kayboldum Yoruldum ama kaçmadım Savaş yanlısı saçlarından I ain't even try to say no

Yer yarıldı. İbedilik içine girdim. Yanımda kim falan götürmedim. Ödünç verir misin? Duvara kan atarak vurandalarda yarım akıl yat. Ben değil fakat fotoğraflar oyrat. Birazcık insaf, kimsenin de gel sokak Panayır ortasında aramadım ki matrak Onca laf sonunda, söyle var mı maksat Laçkalık da harman imajlarla durma yoksa. Hatırlayan mı var, acaba neydi vicdan Kaldırımda bir bulup, önce ben kopartacağım Bacalarından dumanı ters çıkan vapurlar Akşam üstü olmadan kara çelenk bıraktılar Üstüne ise lafı dolandırıp Tek satırda yazmadan Karanlık puntalarda kendi kanlarıyla yarına kalamadan Tek bir kümmeden Tek bir başlık attılar Unutulanlar